Evet, herkese merhaba dostlar. Benim adım Orkun. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerleyiz. Gözlüğümü çıkarıyorum. Evet. 1,5 aydan beri sizlerle birlikte değilse de 2 ay olması lazım. Bunun için özür dilerim. Niye? Çünkü bu AirShow uygulaması bu aha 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 Show diye bir programla aynı mantıkla çalışıyor. İkisi birbirinin kayınçosu. Sonra bu AirShow sadece o kanal, o mobil canlı yayın yapan bir uygulama. Sadece onun için canlı yayın kaydetmeye yaramaya başladı. Ama önceden normal bir video çekebilmemizi de sağlıyordu. Sonra böyle bir şey oldu. O yüzden dolayı bayağı bir video çekemedim. Bayağı denedim neden olmuyor falan. Hele şunu indirdim. Bu hiç olmuyor. Bunu yani neden yapmışlar ondan bile emin değilim. Üzücü. O yüzden dolayı bayağı video çekemedim. Özür dilerim. Şimdi ise comeback. Şimdi BeatDaBeat oynayacağız. Oyunun şöyle bir silelim. Sonra BeatDaBeat'e geri gelelim. Sesini kısacağım çünkü telif gelebilir ama şu anki en büyük korkum o ne zaten minik bir kanalız, videoyu silemeyebilirim bilmiyorum, belki de silebilirim, onu da bilmiyorum. Aman yani böyle şekilli bayağı bir şey yapmasınlar bize. Evet, hadi bakalım. Hop. Bana müziği gelmiyor şu anda. Oh yüzüm. Burada epilepsisi olanlar asla ve asla bu videoyu izlemez. Aman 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 aman. Epilepsi uyarısı var diyor. Aman yani epilepsi olan varsa rip. Şu anda özür dilerim. Sıradan normali de açarız da şu anda videoda olduğumuz için. Bu birinci şey bu. Nedir ona? Birinci gemimiz bu. Oyunu ilk veren bayağı düşük oluyor. Ah, yanlış şey. Bu ikinci gemim. Birinciyi gösteremedim. İkinci de hiçbir upgradeleme daha yapmadım. Elinizi ekrana çektiğiniz anda oyun kendiliğinden duruyor. Baya güzel bir şey bu. Böyle şey yapmaya çalışıyorsunuz. Engelleri atlatmaya çalışıyorsunuz. Hepsini öldürmeye çalışıyorsunuz. Bu oyunun taktiğini söyleyeyim. Hani mavi bir nokta var ya, şöyle göstereyim. Şu takip edin bakın. Şu beyaz noktayı takip edin. Beyaz noktanın siyahımsının üzerinde mavi nokta var böyle. Gördünüz mü şurada? O mavi noktaya mermi çarptığı zaman ölmüş oluyorsunuz. Mesela şimdi geliyor. Bak. Yani ölmüş oluyorsunuz. Orası sizin ana çekirdeğiniz olmuş oluyor. O yüzden dolayı oraya denk getirmemeye çalışın. Mesela bakın kanadınıza değdiği anda hiçbir şey olmuyor.
Buraya değmemesi lazım. Ya da yani bunu anladınız diyelim, şey yapmanız lazım. Mesela kendi geminize değil, gelen mermilere odaklanın. Karşı taraftaki gemilere de değil yani. Pardon, kendi geminize ve mermilere odaklanın. Karşı tarafta öldüreceğim diye uğraşmayın. Odaklandığınız zaman karşı tarafı da her türlü öldürmüş oluyorsunuz. Yani oyun güzel. Bak bıcıp bıcıp. iOS'ta herhalde paralı olması lazım. Bilmiyorum yani. Paralı olabilir. Bayağı bir yıl önce almıştım ben bunu. Bir yıl falan oldu. Ama oyun güzel yani, ama epilepsisi olanlar için bayağı bir ileriki bölümleri var. Hele sonu var. Bunun of. Aşırı şey böyle ciddi anlamda gözü iyi olanın bile gözünü ağrıtabilecek bir şey. Ağrıtabilen bir oyun. Bunu başarabilen zor oyunlardan birisi. Vallahi hem zorluğu güzel hem de iyi oyun. Bu tür oyunlar böyle pek çıkmamaya başladı. Bir zamanlar bayağı çıkıyordu. Her aradığın yerde çıkıyordu. Böyle bomba kullanalım. Her aradığınız yerde çıkıyordu. Sinir bozucu oluyordu. Şimdi ise çıkartmamaya başladılar. Daha da güzel. Hiç şikayet bile etmiyorum. Abi bayağı sinir bozucu oluyor yani bir süre sonra. Her tarafta bu oyunu görüyorsunuz. Bir anda her tarafta böyle çıkıyor. Bayağı sinir bozucu. Evet. Videonun süresini uzun tutabilirim. Sıkıldıysanız yani bayağı hop. Şöyle para kasıyorum köşeden köşeden. Neyse dur, bombam yok ki. Bakın benim canımız gitti. Canınız gitti, etrafınızı kalkan sarıyor. Bu da dinlenmenizi olanak vermiş oluyor. Yani canım gitti ama o dediğiniz zaman pat diye ölmemeniz için oyun kalkan vermiş yani. Oyun bile güvenememiş oyuncularına maalesef. Ah. Ve de birinci chapter bitecek. Şu anda birinci chapter. Daha pardon, birinci chapter bitmiyor. Tamam. Müzik olmadığı için hiçbir şey anlamıyorum. Müziği ben duyamıyorum. Siz duyabiliyorsunuz. Aferin. Vallahi duyamamak başa bela. Oyuna odaklanayım diyorum. Buralar çok kolay. Canım gitmeden bitirebilirdim de. Bayağı konuşuyoruz ya. Hani. O yüzden dolayı canım gitti. Oyun Türkçe. Daha ne diyeyim yani. Oyna oynayın. Bayağı güzel oyun. Bayağı güzel. Bayağı. Şimdi oyun. Şimdi bitiyor bak. Şimdi bitiyor. Bak bitti. Şuradaki adam desen ayrı bir psycho. Ayrı bir deli. Çılgın.
İkinci chapter'a geçtik. Şuradaki adam şu anda durma. Ama siz oraya baktığınız zaman böyle vıy yapmaya başlıyor. Şimdi boss geliyor. Birinci chapter sonu canavarı. Evet. Ağır çekimim yok. Bombam da yok. O zaman birazcık zorlu olacak. Canım çok değil mi ya benim? Şuradan geç. Çift taraflı gelince bir değişik oluyor. Bunun 4 tane ateşliyor. Dördünde bu gemideyken getirebilirsiniz. Bayağı çok vurmuş oluyor. Clash Royale'deki elektro büyücü gibi düşünün. Elektro büyücü, bakın bilgi de vereyim. Çift taraflı saldırı yapabiliyor ya mesela. Eğer tek tek taraflı saldırı yaptığında 200 vuruyor. Bayağı güzel. Çift taraflı saldırı yapıyor ise bir türlü cümleyi kuramadım. Bir tarafa 100, diğer tarafa da 100. Yani ikişer adet. Kafasına göre takılıyormuş ama. Ben de yok. Ben de yok. Bir arkadaşım da vardı. Adamı çıktı bala. Şimdi bunun özel gücünü gösterelim. Şöyle bir rahata çıkayım. Hasarı da arttırıyorum böyle. Arttırıyorsun. Böyle bir Mortal Fight, Mortal Combo oluyor. Mortal Combo ne? Mortal Kombat. Evet. Bukof. Bucu bucu. Sonra paraları kapıyorsunuz. Oo, ve birinci boss fight bitti. Gelebilirsem ikinci fight'a da geleyim. Ondan sonra videoyu bitirelim. Yani uzun tutmama gerek yok. Ben böyle rahat ölürüm diye uzun uzun tutacağım dedim. Vallahi ölmedim. İkinci boss fight uzun süreden beri yapmıyorum. Bakalım neler olacak. Evet. Bunlar yine. Ya oyun şeyleri güzel yani. Ne denir ona? Bölüm dizaynları falan güzel mesela. Böyle ışıklı falan. Bayağı eğlenceli oluyor. De müzik sevginiz var ise bu oyun tam size göre. Müzikleri de güzel. Bölümlerin başında hani sol alt tarafta, şu tarafta adamlar çıkıyor ya, orada yazan şeyler müziklerin adı. Ve yapımcı kişiye gönderme yapmış falan oluyorlar böyle. Yani orada müziklerin adı yazıyor, gidip bakabilirsiniz mesela. Bu oyun telif yapar mı yapmaz mı ondan bile haberim yok yani. Yapmaz muhtemelen, niye yapsın ki?
Şimdi alttan gelecek. Yani rengi, ha bunun rengi çok güzel deyip de atlamayın. Yoksa bütün her şey burada sizi öldürmeye odaklanmış yani. Canlar dışında, bombalar dışında. Burada bomba kullansam mı? Yok, yapmayacağım. Yapmayacağım. İnat yapmayacağım. Boş ver. Dur ya abi, can çıkması lazım bana. Bana can lazım. Can of of. Ya binlerce şey. Aha, gel gel. Gel gel. Hoppa. Yanak gel. Hop. Evet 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 evet. Allah ekber. Ki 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 ki. Sizler de, sizler de. Bir alana bir bedava, evet. Bir alana bir bedava. Lan lan lan. Abi ortaya sıkıştılar. Abi. Bu tür durumlarda böyle patlangaç yapacaksın. Ama şu anda gereksiz oldu, evet. Bunlar patlamıyormuş. Neyse, oyun beni önemsiyor. Bakın. İkinci de geldi. Evet. Birazcık sessizleştik. Niye böyle oldu? Sizde sessizleşme yoktur da ama bende var işte. Böyle bir değişik oluyor ciddi anlamda. Hoppa. Tamamdır. İkinci yanını da bulduk. Evet. Ne oluyor lan? Korktum. O zaman içimden geçti herhalde ama oyun fark etmedi. Oyun fark etmedi nedir ya? Oo. Bitiyor herhalde. Herhalde bitiyor yani. Şu anda sakinleşmiş ise bitiyor demektir. Yani. Vallahi müziği duyamıyorum ben. Bu uygulamanın kötülüğü de burada yani.
Ama sorun değil. Burada önemli olan videoyu izleyenler videoyu çekin. Hiçbir şey olmaz. Evet, bitti. Şimdiki müziğin adı az önce sol altta yazdı mesela. Gidip de bakabilirsiniz. Belki de yanlış da bilmiyorum. Hiç aratıp da böyle bakmadım yani, umursamadım. Mesela yukarıda yazdı şu anda müziğin adı. O değilmiş. O önceki müziğin adı herhalde, bilmiyorum. Ya şu anda yukarıda yazıyor. Evil Twist Boom and Boom. Bam. Oymuş diyorlar. Ben de buna pek inanamıyorum. Gel gel. Gel babam gel. Hop. Abi. Neyse. Şimdi söylemeyeyim. Kesin. Book off. İşte bakın altta gözüken şeyler, eğer oyunu kendi geminize göre bakıyorsanız alttan da görebilmenizi sağlıyordu az öncekiler mesela. Öyle herhalde salladım. Bayağı bir salladım. Tak aldırış etmeyin. Bu tür sahneler falan oyunu çok iyi yapıyor yani. Bayağı bayağı oyun mükemmel gözüküyor. Soğukkanlılıkla avıma yaklaşıyorum diyecektim. Evet. Of. Gidelim ya. Abicim niye gidiyorsun sen? Niye böyle şeyler yapıyorsun? Aa, keke. Ölmem. Ölmem. Ölmemeliyim. Bayağı şey yapıyor yani. Sıradan olsa bile normalde bayağı zorluyor. Yine bir de diğer tarafa. Böyle olduğu zaman çift kat gidiyoruz herhalde.
Şu anda bayağı oyuna odaklandım. O yüzden konuşmuyorum, özür dilerim. Arada bir sesim gidiyorsa arkaya doğru gidiyorum, böyle odaklanıyorum. O yüzden dolayı. Aldık. Easy win. As game as win. Evet, şimdi videoyu bitirmenin sırası. Şöyle bir tekrardan gösterelim. Üçüncü part nasıl olacakmış? Başlamak için bası tut ve şey yap dedi. Böyle. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Hani diyorsan gelsin ama ben hiçbir şey yapmayacağım diyorsanız yorum da atabilirsiniz. Hani haberi olsun bir de beğenim diyorsanız yorum atıp da beğenebilirsiniz. Sizin tercihiniz. O zaman başka bir videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.